Evet öğretmenler, şimdi artık sizlerle program geliştirmede son etkinliğimiz olan pilot uygulamayı konuşacağız. Pilot ya da deneme uygulaması diye ifade etmiştik bunu hatırlarsanız. Peki nedir pilot uygulama? Önemi nedir? Nasıl yapılır? Bundan bahsedelim. Aslında eğitimle ilgili bir düzenleme yapacaksanız ya da bir geliştirme yapacaksanız bunu kafanıza estiği gibi başlatamazsınız. Biliyorum son dönemlerde çok hızlı kararlar alınıp çok hızlı uygulamaya geçiriliyor ama eğitsel anlamda yanlış. Neden? Çünkü siz burada insana bir hizmet veriyorsunuz. Ülkeyi temel taşlarından değiştirebilecek bir hizmet veriyorsunuz ve bunu sağlam temellere oturtmadan hazırladığınızda ve peşine de uygun şekilde denemeden yürürlüğe koyduğunuzda pek çok aksaklıkla karşılaşabilirsiniz. Peki pilot uygulama ne demek? Bu arada pilot uygulama dediğim şey sadece geliştirdiğiniz program için yapılmak zorunda değil. Diyelim ki Milli Eğitim Bakanlığı ben seneye oturarak değil öğrencilerin ayakta ders dinlemelerini istiyorum. Böyle bir düzenlemeye geçeceğim dedi. Bunu önce bir pilot uygulamaya alması lazım. Eğitimle ilgili her şey önce bir denenmeli. Program özelinde konuşacak olursak pilot uygulamanın program geliştirme için amacı ya da önemi şudur. Kağıt üzerinde çok güzel bir program hazırladık ama acaba uygulamada aynı sonucu veriyor mu? Bunun test sürüşüne çıkmaktır. Nasıl ki araba fabrikası arabayı üretiyor. Sonra çeşitli test sürüşlerle güvenliğini, konforunu, sistemini test ediyorsa bizde de aynı durum var aslında. Ne yapıyoruz? Burada bir kontrol test sürüşüne çıkıyoruz. Ve özünde pilot uygulamanın amacı programın uygulamadaki eksiklerini ve aksak yönlerini görüp yürürlüğe koymadan önce geliştirmeye çalışmaktır. Peki ben pilot uygulamayı nasıl yaparım? Şu anda aşamalarını görüyorsunuz. Önce aşamalarından bahsedeceğim. Sonra okulları, sınıfları neye göre seçiyoruz buna da değineceğim. Milli Eğitim'in ilk önce pilot uygulama yaparken planlama yapması lazım. Bu pilot uygulama ne zaman başlayacak? Ne zaman bitecek? Ne kadar süre zarfında gerçekleştirilecek? Aralıklı mı gidecek? Devamlı mı sürecek? Kimler katılacak? Ne yapacak? Bir planlaması lazım. İlk önce planlama. Milli Eğitim'de planlılık ilkesi vardı çünkü her durumda görüyorsunuz bakın. Sonra okul ve sınıflar seçilir değerli öğretmenlerim. Biz bu pilot uygulamayı hangi okullarda, hangi sınıflarda yapacağız? Günümüzde buna daha çok proje okulları diyorlar. Ama eskiden mesela direkt pilot okullar da kuruluyormuş. Ankara'da Bahçelievler Deneme Lisesi kuruluş amacı pilot uygulama yapmak amacıyla bir okul. Bakanlıktaki kararlar ilk önce deneme lisesinde uygulansın, sonra tekrardan yürürlüğe konsun diye seçim yapılıyormuş. Hangi okulda ve hangi sınıflarda yapacağımızı seçiyoruz ikinci aşamada. Birazdan neye göre seçtiğimizi bahsedeceğim. Sonra burada görev alacak Yöneticileri ve öğretmenleri, yani personellerinizi seçiyorsunuz. İlla okulu seçtiniz diye okuldaki müdür veya öğretmenlerle çalışmak zorunda değilsiniz. Başka öğretmenler ve kriterler belirleyebilirsiniz değerli öğretmenler. Tabii ki burada yönetici ve öğretmenler seçilirken ne yapılması lazım? Tecrübeli ve nitelikli öğretmenlerin belirlenmesi gerekiyor. Tecrübeli ve nitelikli öğretmenler belirlenmeli ki bu sağlıklı bir şekilde yürütülebilsin. Kriter bu. Öyle kafasına göre nasıl söyleyelim, tecrübesi yeterli düzeyde olmayan, belki pek çok noktadan noksanlarını gidermesi gereken öğretmenlerle pilot uygulama yaptığımızda sağlıklı bir sonuç alamayabiliriz. Ardından bu seçtiğimiz yönetici ve öğretmenlere pilot uygulamasını yapacakları programı tanıtıyoruz. Yani burada bir hizmet içi eğitim veriyoruz öğretmenlere. Neyi uygulayacaklar? Nasıl uygulayacaklar? Mesela Fatih Projesi'nde şu yapılmıştı. Etkileşimli tahta kullanmaları istenecekti pilot uygulama sürecinde. O öğretmenlere etkileşimli tahta semineri verilmişti. Sonra tanıtınca bu programı uygulamalarını istiyoruz artık. Bir yılsa bir yıl, iki yılsa iki yıl, neyse bu. En sonunda da değerlendirme yapıyoruz. Bakıyoruz programın aksak yönü var mı, eksik yönü var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Bu kriterlere bakıyoruz. Bu aşamalarla uyguladığımızda da sağlıklı bir pilot uygulama gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi gelelim. Ben okul ve sınıfları nasıl seçeceğim? Aslında burada yapmaya çalıştığımız tamamıyla bilimsel bir araştırma. Bilimsel araştırmalarda evren örneklem ilişkisinin doğru kurulması lazım. Nedir bu? Evren dediğim şey çalışmanın ilgilendirdiği bütün kitle. Bizim için burada Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün okullar ve öğrenciler. Örneklem ise uygulamayı yapacağım küçük grup. Yani pilot okullar ve oradaki öğrenciler. O zaman bu ifadenin bana söylediği tamamen nedir? Seçtiğin okullar Türkiye Cumhuriyeti'ni doğru temsil edebilmeli. Peki hangi kriterler varsa doğru temsil ediyordur? Aşağıda bunları görüyorsunuz. Bölgeleri temsil gücü ararız değerli öğretmenler. 7 coğrafi bölgemiz var. Hepsinin şartları aynı değil. O yüzden her bölgeden okul seçmeye çalışırız. Okul türlerini temsil gücü ararız. Şimdi çok kalabalık okullarımız da var, orta nüfuslu okullar da var, az öğrencili okullar da var. Anadolu Lisesi de var, Teknik Lise de var. Her okul türünden seçmeye çalışırız. Yerleşim birimlerini temsil. Şimdi il merkezinde de okul var, ilçede de var, belli kademelerde köylerde de var. Her yerleşim biriminden okul seçmeye çalışırız. Yaş ve cinsiyet çeşitliliği. Farklı yaş düzeylerinde denemek isteriz programı. Mesela bir lisede lise öğretim programı deniyorsak hem lise 1, lise 2, lise 3, lise 4 hepsinde denemeye çalışırız. Ve cinsiyet çeşitliliği uygulamadaki öğrencilerde kız öğrenci de olsun isteriz, erkek öğrenci de olsun isteriz. Bir de gerekli altyapının bulunması gerekir öğretmenler. Mesela Fatih Projesi gibi teknoloji tabanlı bir projeyi eğer pilot uygulamaya alacaksanız okuldaki internet, elektrik ortamlarına bakmanız gerekir. Eğer bu kriterleri sağlarsanız doğru bir evren örneklem ilişkisi kurmuş olursunuz ve bu okullarda pilot uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey eklemekte fayda görüyorum pilot uygulamada. Pilot uygulamada olmazsa olmazlar.
Yani size süreci anlattım, okul sınıf nasıl seçiliyor bundan bahsettim. Bu genel süreçte olmazsa olmaz birkaç tane kuralım var. Aslında birkaç tanesini anlatımımda cümle içinde geçirdim. Nedir bunlar? Bir kere kesinlikle bize tecrübeli ve nitelikli öğretmen lazım. Tecrübeli ve nitelikli öğretmenler gerekiyor. Ha, buradan lütfen şöyle bir şey algılanmasın. Diğer öğretmenler niteliksiz mi? Hayır, öyle değil. Tabii ki de her meslek erbabının nitelik düzeyi birbirinden farklıdır. Şunu siz de diyorsunuzdur. Bu öğretmen daha başarılı, bu öğretmen nispeten ona göre daha düşük başarılı. Burada aradığımız en üst zirvedeki öğretmeni bulup pilot uygulamaya sokmaya çalışmak. Diğer bir kriter hazır bulunuşluğu yeterli öğrenciler. Hazır bulunuşluğu yeterli öğrenciler. Yani gidip de kaba tabir karne notu düşük bir öğrenciyle pilot uygulama yapmayı çok sağlıklı bulmazlar. Bir de uygun öğrenme ortamları. O yüzden işte proje okullar ödenek alabiliyor. Uygun öğrenme ortamlarını sağlayabilsinler diye. İşte atıyorum siz bilgisayar destekli öğretim bilgisayar destekli öğretime dayalı bir program deneyeceksiniz. Gidip de bilgisayar olmayan bir okulda bunu deneyemezsiniz, değil mi? Uygun öğrenme ortamını sağlamak lazım. Bu üç kriteri sağlamak durumundasınız bu sürecin genelinde. Ha şunu diyebiliriz şu anda. Hocam ülkedeki bütün okullarda bunlar yok ki. Biz niye pilot uygulamada bunları sağlamaya çalışıyoruz? Çünkü etkisini merak ettiğimiz şey ne burada? Uygulamaya çalıştığımız program. Bir bilimsel deneyi düşünün siz. Ne yaparsınız? Etkisini merak ettiğiniz değişkeni değiştirirsiniz. Diğer şartları sabit tutarsınız. Yani laboratuvar şartlarında tutarsınız. Şu yüzden bu kriterleri sağlıyoruz. Eğer ben niteliği uygun olmayan öğretmenlerle deneseydim ve sonuç kötü çıksaydı şunu ayırt edemezdim. Bu kötü sonuç öğretmenden mi kaynaklı, programdan mı kaynaklı? Artık öğretmenim istediğim kriterde. O yüzden bir aksaklık varsa programındır diyeceğim. Ya da hazır bulunuşluğu yetersiz öğrencilerle deneseydim ve sonuç kötü çıksaydı şunu ayırt edemezdim. Bu sonuç öğrenciden mi kaynaklı, programdan mı kaynaklı? Öğrencim artık istediğim kriterde, bir sorun varsa programdan kaynaklıdır diyeceğim. Uygun öğrenme ortamlarım yoktu ve sonuç kötü çıktı. Ayırt edemem. Ne yaptım? Ortamdan mı kaynaklı, programdan mı kaynaklı bilemem. Ama artık ortamım uygun, bir aksaklık varsa kimindir diyeceğim, programındır diyeceğim. Yani aslında burada laboratuvar şartları oluşturmaya çalışıyorum. Ve bir aksaklığım, bir eksikliğim varsa bu programındır diyebilmek için laboratuvar şartlarını meydana getirip pilot uygulamayı bu şartlarda yapıyoruz değerli öğretmenler. Pilot uygulamada dikkat edeceğimiz yerler, amacını unutmayın. Niye pilot uygulama yapıyoruz? Bir de değerli öğretmenlerim, okul sınıf seçiminde dikkate alınacak kriterleri de unutmayalım. Ve bu başlığımızla beraber program geliştirme dersini de noktalamış oluyoruz. Neler bahsettik bu serüvende sizlerle? Önce eğitime ilişkin temel kavramlardan konuşmuştuk hatırlarsanız. Eğitim nedir, kültür nedir bunları konuşmuştuk. Sonra programların aşamalı sınıflaması ünitesi karşımıza çıkmıştı. Plan program türlerinden bahsetmiş. Posner'ın program türlerinden özellikle dikkat çekmiştik. Sonra programların bilimsel temelleri deyip Bizim eğitimi dayandırdığımız bilim dallarını tanımıştık. Peşine eğitim felsefeleri dediğimiz ilerlemeci, daimci, esasçı, yeniden kurmacı önemli bir konumuzdu. Bunu anlatmıştık. Sonra dördüncü ünitemizde program tasarım yaklaşımları ve modellerden konuşmuştuk öğretmenler. Tasarlarken programları kullandığımız yaklaşımlar vardı hatırlayınız. Konu merkezli, öğrenen merkezli, sorun merkezli. Bir de program geliştirme modelleri konuşmuştuk. Taba, Tyler, Taba Tyler modelleri olmak üzere. Sonra dördüncü üniteden sonra artık program geliştirme aşamalarına başlamıştık. Neydi o aşamalar? Planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, düzeltme ve yaygınlaştırma. Aslında dördüncü üniteden sonra şu ana kadar biz program geliştirme aşamalarını konuştuk. Hatırlayın 5. ünitede program geliştirmede planlama dedik. Süreci planladık, ihtiyaç belirledik. Sonra programın ilk ögesi olan hedefi tasarladık. Peşinden gelen ünitede içeriği tasarladık. Sonra eğitim durumlarını tasarladık. En sonda değerlendirme ögesini tasarlayarak süreci noktaladık. Lütfen videolar içinde vurguladığım, buradan muhakkak soru bekliyorum dediğim yerleri dikkate alınız ki program geliştirme dersi başta da söylemiştim. Bildikten sonra sorunun asla kaçmayacağı bir derstir. Çünkü sorular çok temel ve bilgi düzeyinde gelecektir. Umarım faydası olmuştur. Sınavda şimdiden sizlere başarılar diliyorum.